5 Temmuz Festivali'nin ikinci gününde önce İmren Çapanoğlu ardından ise Uğur Aslan'ın muhteşem sahnesiyle İskenderunlular harika bir festival akşamı yaşadılar.
Hazır mıyız? O güzel alkışlarınızla Uğur Aslan geliyor.
Bir ömür yetmez ki.
Ya insanın, bak insanın kendi memleketinde olması kadar keyifli bir şey olamaz.
Haydi bakalım, iyi eğlenceler. Kime desem derdini ben bulutla. Söyleyin, memlekette bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları yağmurlar. Haydi bir daha! Güzel sevmeyene adam denir mi? Ya kınalı kuzu, biraz cilve aşkı, biberi tuzu. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Konserlerin ardından milli takımımızın Hollanda ile karşılaştığı maçı heyecanla izleyen İskenderunlular muhteşem bir futbol heyecanı yaşadılar.